Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle başka bir proje yapacağız. Bugünün konusu da atma, israf etme, değerlendir olsun. Bugün sizlerle çok basit ve bir o kadar da eğlenceli bir tatlı yapacağız. Tatlımızın adı da kek top tatlısı. Evde bayatlamış ya da bayatlamaya yakın keklerimiz varsa ve yenmiyorsa artık bunları yeniden değerlendirebiliriz. Atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Tamam mı güzel çocuklarım? Nasıl yapacağız bunu? Şimdi onu anlatacağım. Çok basit, çok eğlenceli, hem de tatil günlerinde size bir etkinlik olmuş olur diye düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Evet güzel çocuklar, bugün sizinle bıçak ya da kesici bir alet olmadan ya da fırına, ocağa dokunmadan güzel bir tatlı yapacağız. Ve önceden kalan kekleri ne yapmış olacağız? Değerlendirmiş olacağız. Belki evde bir büyüğünüzle birlikte bunu yapabilirsiniz. Ee, ve hem de bir etkinlik yapmış olursunuz. Şimdi malzemelerden bahsedelim. Evet, malzemelerimiz çok basit. Bayatlamaya yüz tutmuş bir kekimiz vardı bizim. Pasta süslerimiz, Hindistan cevizimiz, isteğe bağlı kakao, isteğe bağlı sürülebilir çikolata ya da bizde fıstık ezmesi vardı. Fıstık ezmesi kullanacağım. Ve birazcık da süt kullanacağım. Şimdi başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, önce eldivenimi giyiyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz kekleri elimle parçalayacağım. Evet, ne yapmıyoruz arkadaşlar? Atmıyoruz, değil mi? İsraf etmiyoruz, değerlendiriyoruz. Şimdi bunları güzelce ezeceğim. Bakın. İlla evde kek yoksa hazır keklerden ya da petibör bisküvilerden de yapabilirsiniz. Ama ben elimde olan şeyleri değerlendirmek istediğim için böyle yapıyorum. Evet, güzelce ezildi bakın. Bakın, ezdim. Şimdi sütü koyacağım. Bakalım birazcık şöyle hamur haline gelecek şekilde. Çikolatalı kekte tabii daha güzel olur bu ama çikolatalı kek değildi bizimkisi. Damla çikolatalı kekti ya da kakaolu kek değildi yani. Ama ben ne yapacağım şimdi? Birazcık kakao ekleyeceğim.
İyice karıştıralım. Hamur haline getirelim. Sonra kek toplarımız olsun. Çok güzel ve çok basit. Yapabilirsiniz siz de. Bakın şöyle bir kıvam haline geldi. Evet, harika oldu. Şimdi arkadaşlar, ups, düşürdüm biraz. Birazcık, azıcık kakao koyacağım. Şöyle. Kakao, ay çok koydum. Koymak zorunda değilsiniz. Meyve varsa muz özellikle güzel olabilir. Şöyle azıcık da ben fıstık ezmesi koymayı tercih ettim. Yine karıştıralım bakalım. Birazcık aroma versin diye. Sizde sürülebilir çikolata varsa onlardan da koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, iyice kıvam aldı. Çok basit ve eğlenceli bir şey. <laughs> Bence siz de denemelisiniz bunu. Evet, bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Elimle yuvarlayacağım. Bakın hemen yuvarlandı şu şekilde. Yuvarladım. Ve de ne yapıyorum? Pasta süsüne buladım. Şu sütü şuradan alayım. Bakın pasta süsüne buladım. Evet. Şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi Hindistan cevizine bulayım bakayım. Evet, bakın. Evet güzel çocuklar, ben şimdi tadına da baktım. Gerçekten hem çok hafif, hem çok lezzetli, hem yapımı çok basit. Bence kesinlikle denemelisiniz çünkü seveceğinizi düşünüyorum. Hem yaparken eğleneceksiniz hem de yerken seveceksiniz. Deneyin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.